Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni bölüm fotoğrafları ve yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes yarını iple çekiyor. Yeni bölüme son bir gün kaldı. Geri sayım hızla devam ederken oyuncularımızın da paylaşımları oldukça beğeni topluyor. Eğer sizler de Duy Beni dizisinin sevilen oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın.